Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Chapter üç, üçüncü bölümdeyiz. Evet. Charlie wanted three million dollars. Charlie şu üç milyon doları istiyordu. It was his money. Bu onun, bu, bu onun parasıydı. But first he had to know who was looking after it. Fakat ilk önce, fakat ilk önce, but first yani ilk önce o bu paralara kimin göz kulak olacağını tanımak istiyordu. Yani bilmek istiyordu. Yani bilmek zorundaydı. Next morning, bir sonraki sabah, he went to his father's bank. Burada Hank yazılmış, aslında bank olması lazım. Bir sonraki sabah babasının çalıştığı bankaya gitti and talked to a woman there. Orada bir bayanla konuştu. He smiled his beautiful smile. O güzel gülümsemesini yaptı and lied to her ve ona yalan söyledi. Five minutes later, beş dakika sonra he had the name and address that he needed in his pocket. Beş dakika sonra ihtiyaç duyduğu isim ve adres artık çantasındaydı. Doktor Walter Burner. Doktor Walter Burner of Walbrook Home, Ohio. Yani Ohio'dan Walbrook Home adlı şirketten ya da hastaneden Doktor Walter Burner adlı kişi. Bakalım ne oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle şuradan geldim. Şuraya. With Susanna next to him, yani Susanna yanında olarak, next to him yanında, onun yanında olarak Charlie drove the Buick out of the Cincinnati. Charlie bu Buick marka arabasıyla arkadaşlar Cincinnati denilen bölgeden yani araba sürerek çıktı. Çıktı. It was a hot July, yani oldukça sıcak bir Temmuz günü and they had the roof of the car open ve arabanın mesela yani e, üstünü açtılar. Yani üstü açık bir araba arkadaşlar. They had the roof of the car open. Yani arabanın üstünü açmak zorunda kaldılar. On both sides of the road were the Ohio Hills. Yani yolun her iki tarafında da Ohio tepeleri yer almaktaydı. This was beautiful, Susanna said. Yani çok güzel bir yer. Where are we going? Nereye gidiyoruz? We are going to see a Doctor Broomer. Biz yani Doktor Broomer adlı birini görmeye gidiyoruz Charlie diye e, Charlie cevap verdi. He didn't say another word. Ve sonra başka bir şey söylemedi. twenty minutes later Charlie slowed the car down and turned to the left. yirmi dakika sonra Charlie arabayı yavaşlattı. Yani slowed the car down and turned to the left ve sonra sola döndü. The new road was very narrow. Bu yeni yol arkadaşlar oldukça dardı. On both sides there were big trees. Yolun her iki tarafında arkadaşlar bakın oldukça uzun uzun ağaçlar yer almaktaydı. This is the place, he said, Walbrook Home. İşte Walbrook Home denilen yer burası dedi.
But why have we come here, Charlie? Susan asked. Yani Charlie, biz neden buraya geldik diye sordu. It is something about my father's will, Charlie said. Yani bu benim babamın vasiyetnamesiyle alakalı bir şey dedi. It won't take long. Uzun sürmeyecek. On the way up to the house, yani bu evin önüne doğru, they saw a strange man. Oldukça ilginç bir adam gördüler. There was paint all over his face. Yani yüzünün her tarafında böyle boya vardı and he was smiling like a child. Ve bir çocuk gibi gülümsüyordu her yere. Yani gülüms gülümsemekteydi. They got out of the car. Hemen bunlar arabadan çıktılar arkadaşlar. And walked up to the front door. Sonra ön kapıya doğru yöneldiler. A nurse came out to meet them. Onlarla buluşmak için bir hemşire dışarıya çıktı geldi. I would like to see Doctor Berner, please. Berner, please. Yani ben Doktor Berner'la buluşmak istiyorum lütfen dedi. Yani konuşmak istiyorum dedi. The nurse took them into a comfortable waiting room. Bu hemşire onları arkadaşlar yani oldukça konforlu bir oturma odasına götürdü. Yani bekleme salonuna götürdü. Could you wait here please? Burada bekleyebilir misiniz efendim dedi. <clears throat> The nurse left the room. Hemşire odadan ayrıldı. Charlie jumped up. Charlie böyle bir ayağa kalktı and went through a door into another room. Bir kapıdan geçerek, yani bir aralıktan geçerek başka bir odaya geçti. Charlie, Susanna called. Where are you going? Şey Charlie, nereye gidiyorsun sen dedi. She followed him into the other room. Kız da onu o bir odaya geçerken onu izledi. Where a group of people were watching television. Yani bu ikisi demek arkadaşlar bir grup insanın bir odada televizyon izlerken, yani televizyon izlerken oturduğu odanın içerisinden geçerek diğer odaya geçtiler. Others sat at tables. Diğerleri mesela masada oturuyor. Playing with children's game. Çocuk oyunları oynamaktaydı. The nurses, two nurses in white coats sat at the back of the back of the room. Yani beyaz giyimli. Bakın arkadaşlar, hani beyaz e, elbise giyimli arkadaşlar iki hemşire de bu odanın hemen arkasında oturmaktaydılar. Nobody spoke. Kimse konuşmamaktaydı. I don't like being here, Charlie, Susanna said. Susanna, yani Charlie burada olmaktan hoşlanmıyorum dedi. It isn't right. Yani düzgün bir yer değil. Let's go back to the waiting room. Hadi dedi, oturma odası, yani bekleme salonuna geçelim dedi. Doktor Brunner was a big man. Doktor Brunner arkadaşlar oldukça böyle kocaman iri yarı biri. He was about fifty-six, elli altı yaşlarında, with grey hair, beyaz saçlı and a calm face ve sakin bir yüze sahip. Could you please tell me the name of the person who will get my father's money? Charlie asked politely. Charlie arkadaşlar oldukça kibar bir şekilde lütfen benim babamın parasına, yani who will get my, benim babamın parasını alacak olan kişinin ismini bana söyleyebilir misiniz lütfen dedi. I'm sorry I cannot tell you that. Just like Mooney. O da Mooney, yani avukat Mooney gibi I'm sorry, özür dilerim, söyleyemem dedi.
Why is a secret? Charlie left his chair. Charlie sandalyesinden kalkarak neden bu bir giz, neden bu bir sır? And went over to stand by the window. Yani sandalyeden kalkıp pencerenin kenarına gidiyor. Orada durarak neden bu bir sır dedi. Is this person an old girlfriend of dad's? Bu benim babamın mesela eski bir kız arkadaşı mı dedi. From the window Charlie could see the old Buick. Bu arada Charlie pencereden mesela o babasının eski arabası Buick'i görebiliyordu. Susanna was sitting in the back. Bu arada Susanna arkadaşlar. Demek ki Susanna arabanın içerisinde arkada oturuyor. Yani demek ki o da arabadan gitmiş, arabada oturuyor. And enjoyed the afternoon sun. Ve bu öğlen güneşinin tadını çıkarıyordu. A small man carrying a bag. Yani çanta taşıyan böyle kısa boylu bir adam moved towards the car. Arabaya doğru böyle yöneldi. He walked in a strange way. Yani böyle ilginç bir şekilde mesela yürümekteydi. Moving from side to side. Yani böyle e, bir bir o yana bir bu yana mesela sallana sallana yürümekteydi arkadaşlar. Mister Babbitt, I knew your father from time you were two years old. Bay Babbitt, ben diyor babanızı diyor siz iki yaşındayken iki yaşında olduğunuzdan beri tanımaktayım. Doktor Berner says softly. Yani Doktor Burnett arkadaşlar böyle bir yumuşak sesle dedi ki Bay, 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 e, Bay Babbitt, ba, yani babanızı siz iki yaşından beridir tanıyorum dedi. Charlie turned. Evet, the year my mother died, he said quickly. Charlie de hemen doktora dönerek arkadaşlar hızlı bir şekilde evet, annemin öldüğü yıldan itibaren. Evet. The year my mother died. Yani annemin öldüğü yıldan itibaren. Yes, said Bernard. Evet dedi doktor. Now the will names me as the person to look after the money. Ha. Now the will names me as the person to look after the money. Yani şimdi diyor ki bu vasiyetname diyor. Vasiyetname arkadaşlar. Yani benim beni diyor beni bu vasiyetnamede paraya, yani ölen kişinin parasını evine alan kişiye bakmamı bakmamı mecbur kılıyor arkadaşlar. Yani bakmamı mecbur kılıyor. But this hospital and I get none of the money, that money. Fakat ne bu hastane ne ben bu paraya diyor, bu parayı almadık. Yani bu paraya dokunmadık. I am doing this for your father. Ben bunu sadece senin baban için yapıyorum dedi. Evet. Burayı tekrar elden geçirelim. Belki hani anlamamış olabiliriz. Evet dedi Bay Bernard, Doktor Bernard. Now the will. Will dediği şey vasiyet, vasiyetname arkadaşlar. Evet. The will names me. Yani beni görevlendiriyor. As the person to look after the money. Yani paraya göz kulak, göz kulak olmak için beni görevlendiriyor.
Vasiyetname paraya göz kulak olmak için, yani paraya sahip olan kişiyi korumak ve ona göz kulak olmak olmayı olmak için beni görevlendiriyor diyor. But this hospital and I get none of their money. None of that money. Yani ne bu hastane ne ben bu paraya sahip olmuyoruz. I am doing this for your father. Ben diyor bunu sadece baban için yapıyorum diyor. Charlie was beginning to feel very angry. Bu arada Charlie arkadaşlar daha fazla kızmaya başlamış. To calm himself, yani kendini sakinleştirmek için he turned back to the window. Sonra pencereye doğru geri döndü. The man with the bag was now standing next to the Buick. Fakat o arada arkadaşlar arabaya yaklaşmakta olan the man with the bag, yani o valiz taşıyan kişi, o adam, çanta taşıyan o adam now standing next to the Buick. Buick denilen, yani Buick marka arabanın yanında durmaktaydı. And you want me to just forget about that money? Hemen tekrar geri dönerek soruyor Charlie arkadaşlar doktora. Peki öyleyse yani benden bu parayı unutmamı mı istiyorsunuz? I think you have been upset, Bernard said softly. Doktor Bernard yumuşak bir sesle hani kızgın olduğunu biliyorum. By a man who never knew how to show love. By a man who never knew how to show love. Yani burada demek istiyor ki yani sevgisini gösteremeyen adama. Bernard says softly. By a man who never knew how to show love. Yani sevgisini göstermeyi bilmeyen bir adama Doktor Bernard yumuşak bir sesle sizin ne kadar mutsuz yani kızgın olduğunuzu, şaşırmış olduğunuzu biliyorum. Charlie knew that this Charlie knew that this was true. Charlie bunun doğru olduğunu anladı. He didn't know what to say. Ne söyleyeceğini bilemedi. Outside, dışarıda ise the man was taking a small notebook out of his bag. O dışarıdaki adam da arkadaşlar yani cebinden böyle bir küçük not defteri çıkarmış. He began writing in it. Ve içerisine bir şeyler yazmaya başlamıştı. I understand how you feel, Doctor Bernard continued. Doktor Bernard arkadaşlar konuşmasına devam ederek nasıl hissettiğini, yani senin nasıl hissettiğini anlıyorum dedi. But there is nothing I can do. Fakat yapabileceğim bir şey yok. I will fight for my money, Doctor Bernard, Charlie said. Charlie de Doktor Bernard param için savaşacağım dedi. Doktor Bernard got up from his chair. Doktor Bernard arkadaşlar sandalyesinden kalktı. I am sure you are a fighter. Evet, bir savaşçı olduğunu biliyorum. Bay Rabbit dedi. Your father was fighter. Senin baban da bir savaşçıydı. But am I a fighter too? Ben de bir savaşçı olduğumu unutma anlamında. Ben de bir savaşçıyım dedi. Doktor Bernard walked with Charlie out through the front door. Doktor Bernard arkadaşlar Charlie'yi yani demek ki hastanenin ana kapısından geçiriyordu. The day was getting hotter. O gün oldukça yani gittikçe hava sıcaklaşıyor. But it was still beautiful weather. Fakat halen güzel bir hava var dışarıda. The little man with the bag, bu yanında çantası olan küçük adam was still standing by the Buick. Halen Buick denilen arabanın yanında durmaktaydı. He was writing in his notebook.
Yani not defterine bir şeyler yazmaktaydı. Again and again he looked from the car back to back to the notebook. Yani arabaya bakıp ve tekrar not defterine bakıyordu. He didn't look at Susanna. Arabada bulunan Susanna'ya bakmamaktaydı. Evet. Raymond, said Doctor Berner, go back inside. Doktor Berner bu kişiye hey Raymond, go back inside. Gir içeri dedi. Yani git geri dön. Hani geri dön, gir içeri dedi. The man with a notebook, yani bu not defterli olan, not defteri olan adam was not listening. Fakat onu dinlemiyordu. He continued writing in the notebook. Yani yazmaya, yani not defterinin içerisinde bir şeyler yazmaya devam ediyordu. Charlie, Charlie walked past him. Charlie onu böyle geçti, yanından geçti and went, went to open the door ve gidip kapıyı açtı. Of course, this car is not white, Raymond said. Elbette dedi, bu araba beyaz değildi dedi. He didn't look up from his notebook. Yani başını e, not defterinden kaldırmadan elbette bu araba beyaz değildi dedi. This is blue car now. Şu an mavi araba dedi. Charlie looked at Raymond in surprise. Charlie şaşırmış bir şekilde Raymond'a böyle bir baktı. He was a small man of about forty. Yani kısa boylu, hemen hemen kırk yaşlarında biriydi bu adam. He looked clean and tidy. Oldukça temiz ve düzgün giyimliydi. With short hair, kısa saçlı and very ordinary clothes. Ve oldukça sıradan elbiseler giymiş. What was a little strange was that there was no expression on his face. What was a little strange was that, yani bu ne kadar da, yani bu ne kadar yabancı bir birisi, ne kadar da ilginç birisi. There was no expression on his face. Yani yüzünde hiçbir ifade yoktu. There was no light in his small black eyes. O küçük siyah gözlerinde hiçbir ışık yok. And no movement in his mouth. Ve ağzında hiç hareket yoktu. It was a face that was neither happy nor sad. Yani bu adamın yüzü ne mutsuzdu ne de üzgündü. E, özür dilerim. Ne mutlu ne de üz, üzgün bir ifadeye sahipti arkadaşlar. It was a face that was neither happy nor sad. Ne, ne üzgündü ne mutlu. Yani adamın yüzü ne mutlu ne de üzgün bir ifadeye sahipti. Smiling, gülümseyerek Charlie turned to Susanna. Charlie Susanna'ya döndü. You know, biliyorsun dedi yavaşça. This car was white. Bu araba önceden beyazdı. My dad painted it blue when I was very little. Yani ben küçükken babam bu arabayı maviye boyatmıştı. And and Raymond continued quickly to himself. Sonra ve ve dedi Raymond, yani kendisiyle hızlıca konuşmaya başladı arkadaşlar. Yani devam ettirdi konuşmasını. It cost an arm and leg. Yani bu bir ele ve bir bac bacağa mal oldu anlamında. Evet arkadaşlar. The smile left Charlie's face. O arada Charlie'nin yüzündeki o gülümseme kayboldu arkadaşlar. That's what my father often said. İşte bu diyor, bu kelimeler diyor benim babamın devamlı kullandığı kelimeler. An arm and a leg. Bir kol ve bir bacak. How does this man know that? He asked. Bu adam nasıl bilebilir bunu dedi.
Charlie looked at the man called Raymond. Charlie bu Raymond isminde olan adama şöyle bir baktı. Raymond looked up for a second. Raymond da böyle başını kaldırdı böyle bir iki saniyeliğine. Then he looked at his notebook again. Sonra başını tekrar not defterine doğru döndürdü. You come with me, Raymond, Doktor Bernard said. Doktor Bernard de Raymond benimle gel dedi. These people have to go. Bu insanların gitmesi gerek. But Charlie was moving closer to Raymond. Fakat Charlie Raymond'a yaklaştı. Do you know this car? Yes. Bu arabayı tanıyor musun dedi. A frightened expression came across Raymond's face. Yani oldukça dehşet verici bir korku. A frightened expression. Yani korkmuş bir ifade Raymond'ın yüzüne yani Raymond'ın yüzüne yüzüne yansıdı. He looked at Doctor Berner for help. Doktor Berner'a yardım için şöyle bir baktı. Yani yardım istemek için şöyle bir baktı. I don't, I don't know diye muttered. Muttered arkadaşlar yani böyle geveledi anlamında. Yani bilmiyorum anlamında geveledi. Yes, you do know this car. Evet evet sen bu arabayı tanıyorsun. Charlie said angrily. Kızgın bir şekilde Charlie söyledi. Why do you know? Niçin tanıyorsun? Yani nereden tanıyorsun? That's enough, Mister Babbitt. Doktor Bernard said. Doktor Bernard de ah, that's enough. Yani bu yeter dedi Doktor Babbitt. You are upsetting him. Siz onu kızdırıyorsunuz dedi. You are derken Charlie, please Susanna said. O arada Susanna da Charlie lütfen yapma anlamında. Now Raymond looked from Susanna to Doctor Berner. Şu an yani o anda Raymond hem Susanna'ya baktı daha sonra Doktor Berner'a baktı. He began writing in his notebook and muttering to himself. Sonra not defterine bir şeyler yazmaya ve kendi kendine konuşmaya devam etti. Yani başladı. Babbitt Charlie. Babbitt Charlie. Charlie Babbitt. Charlie Babbitt nineteen sixty-one Beckett Avenue. bin dokuz yüz altmış bir Beckett. Bucharest, Bucharest Avenue, Bucharest yani caddesi yani bulvarı şeklinde söyledi arkadaşlar. Charlie was astonished. Bu arada Charlie arkadaşlar oldukça kızmıştı. How do you know that address? Yani şaşırmış ve kızmış arkadaşlar. Sen bu adresi nasıl biliyorsun diye sordu. Doktor Bernard spoke quietly. Doktor Bernard de yani sakin bir şekilde, sessiz bir şekilde because he's your brother, he said. Çünkü o senin kardeşin dedi. But I don't have a brother, the astonished Charlie said. Bu şaşırmış Charlie, yani Charlie şaşkın bir şekilde fakat benim bir kardeşim yok ki dedi. I never had a brother. Hiçbir kardeşim olmadı dedi. Chapter four. Değerli arkadaşlar, dördüncü bölüme geçeceğiz. Dördüncü bölüme geçmeden önce e, bu çalışmalarımızı yararlı görüyorsanız arkadaşlar paylaşın. E, siteyi özellikle sitenin adresini paylaşın arkadaşlar. Çünkü bütün materyal hep sitenin içerisinde.
Yani böyle video video paylaşmayın. Sadece videoların bulunduğu serinin linkini paylaşın arkadaşlar ki yani bu seriye insanlar ulaşabilsin arkadaşlar. Hani kitaba ulaşabilsin. Ee, kitap okumak gerçekten çok önemli. Böyle kitapları gördüğünüzde kesinlikle uzaklaşmayın. Üzerine gidin, mücadele edin. Kelimeler çıkartın, ezberleyin. Sonra tekrar okuyun, tekrar okuyun, tekrar okuyun ki bu kelimeler kafanızda kalsın. E benim burada yapmaya çalıştığım şey de arkadaşlar, yani sizin bu İngilizce çalışma sürecinde size bu kitabı okurken özellikle anlamlandırma, yani cümleleri anlamlandırma yaparken size yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani yaptığım iş bu arkadaşlar. E, bu benim için de bir pratik oluyor. Çünkü ben de mesela şu anda İngiltere'de değilim, yani Türkiye'deyim. Yani bir pratiğe ihtiyacım var. Bu pratiği de yapabilmem için devamlı kitap okumam lazım. Ve bu anlamlandırmayı yaparken de aynı şekilde hem Türkçem gelişiyor hem de aynı şekilde yani bir e, yani İngilizce cümleleri anlamam ve hemen belirtmem, yani kabiliyetim gelişiyor daha doğrusu arkadaşlar. E, bu da benim için oldukça yararlı. E, yani iki tarafta mesela yararlanıyor bu faaliyetten. E, bir sonraki bölümde Chapter four'da arkadaşlar bakalım Charlie e, parasına kavuşacak mı ya da yeni kardeşiyle nasıl ilişkiler içerisinde olacak, onu görmeye çalışalım arkadaşlar. E, lütfen bu çalışmalarımızı paylaşın arkadaşlar.